Bir şey söyleyeceğim. Bugün güzel de bir video çekeyim. Aslında bunu değişim sonrası giyebilirdim ama hayatım biraz daha böyle şey mi giysem?
Al bakalım.
Daha mı abiye?
Demir. Bu demiri tek al.
Lan çok büyük hayatım ya. Kocaman kocaman yapıyorlar.
Bir şey yok.
Başka ne içeceğim? Antidepresan değil mi bu?
Şimdi demiri bir al, yanında diğerini alalım.
Değil.
Çinko ve multivitamin yanımıza alacağız. Tamam mı?
Ya içmişken hepsini içeyim hayatım.
Arka arkaya şelasyon olabilir.
Şelasyon ne oluyor? Böyle etkisi mi karışıyor?
Şelasyon demek yani demir mesela suyun içerisinde bulunan başka bir e, metalle birleşip gaytadan çıkabilir.
Ha.
Vücuduna emilmek yerine, anladın mı? Şelasyon demek o. Yapışıp birbirine emilimi azalabilir.
Hmm. Hatırladım. O zaman size de bir bilgi olsun. Demir içerken kızlar yanında herhangi başka bir,
Zaten mümkünse aç karnına içmek gerekir demiri. Bu da D, D vitamini karışmaz.
ama ben kahvaltı ettim. Hı.
Hadi bakalım.
Biliyorsun eliyle besliyor beni ya. Elleriyle besliyor.
Ama sen ne diyorsun?
Ne?
İlgi.